Fed'in faiz kararı sonrasında faizler aynı kaldı. Piyasa beklentisiyle paraleldi dedik. Bunun üzerine demin de bahsettiğimiz üzere dolar kısa ve orta vadede değer kaybeder zaten bu tip hareketlerde.
Evet.
Teori gereği de pratik tecrübemiz gereği de. Şimdi dolar değer kaybettiği için altın fiyatları uluslararası piyasalarda da dolar cinsinden fiyatlandığı için dolar düştükçe ons altın fiyatı değer kazanır. Bu teorik olarak da böyledir, pratikte de böyle çalışır. Zaten altın yükselmeye başladı. Dolayısıyla doların seyrine göre yine aynı şeyi söylemek isterim. Altın fiyatı uluslararası piyasalarda dolar cinsinden fiyatlanır. Bu sebeple de dolar değer kaybettikçe ons altının fiyatı değer kazanmaya devam edecektir.
Evet, Aylin Hocam şimdi ons altında takip ediyor olacağız. Yine önümüzdeki günlerde de oradaki hareketleri de değerlendiririz hocam. Nasıl yansıyacak, nerelere ulaşacak? Zira orada da biliyorsunuz önemli teknik seviyeler var. Eğer oralar kırılırsa tabii daha yüksek seviyelere 2500'lere kadar gidebileceği noktasında da görüşler beyan eden ekonomistlerimiz, akademisyenlerimiz var. Şimdi hocam takip edeceğiz oradaki hareketleri. Bir yandan aslında bugün de yine önemli bir Merkez Bankası'nın kararını göreceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını göreceğiz ama hocam şimdi orada işler o kadar da iyi değil biliyorsunuz ki. Gerçi tüfe verisi Euro bölgesinden düşük bir tüfe verisi alındı ama şimdi ülkeler bazında baktığımızda Euro bölgesinde sanayide bir durgunluk, büyümede bir durgunluk, belki bir resesyondan daha bahsedeceğiz orada. Yani bu başlıklar altında şimdi aslında Fed'i de takip ettiğini biliyoruz Avrupa Merkez Bankası'nın ama şimdi bu başlıklara baktığımızda siz Avrupa Merkez Bankası'ndan nasıl bir karar geleceğini öngörürsünüz? Nasıl bir kararı görürüz? Özellikle de Lagarde'ın burada vereceği mesajlar da çok çok önemli. Neler söylersiniz Aylin Hocam?
Şimdi Avrupa Merkez Bankası'nın da yarın yapılacak işte 15 Aralık'ta 15-15 gibi böyle güzel bir rakamsal uyumun olduğu saatlerde açıklama gelecek. Bir sürpriz kararı beklemiyorum aslında. Çünkü faiz artırımları konusunda ne kadar ileri ve hangi hızda gideceği enflasyonun görünümünü belirler. Bunun da farkındalar ve Enflasyona karşı bu yılın başında faiz oranlarının rekor seviyede yükseldiğini de görüyoruz. Ve son zamanlarda önümüzdeki birkaç ay içinde faiz oranlarının sabit kalacağı sinyalini verdi aslında. Bir sonraki hamlenin de aslında indirim olması bekleniyor. Ama sabit kalacağını düşünüyorum ben. Bir değişiklik olmayacak dolayısıyla. Beklentiler de bunu gösteriyor aslında. Ve bakıldığında çünkü bu Euro bölgesinde Ekim'de %2,9 olan yıllık enflasyon Kasım'da %2,4 seviyesine geriledi. Ve bakıldığında hani geçen yılla kıyaslarsak geçen yıl çift hanelerdeydi. O sebeple Fed'i de takip ettiğini de göz önünde bulundurarak aslında bu da sabit geçeceği varsayımını kuvvetlendiriyor. Bir de hem yeni yıl geliyor hem Christmas zamanı geliyor. İşte Christmas'ın hani halk nezdinde ki harcamalar, kutlamalar bunlar da son derece önemli parametreler aslında Avrupa ekonomisinde. Buna da gölge düşürmek istemeyeceklerdir. Yine beklentilere uygun bir hareket gelir diye düşünüyorum ben. Sabit geçecekler ama orada Amerika'dan daha az şanslı olduklarını da söylememiz gerekiyor. Çünkü mevsim kış, sert kış var. Dolayısıyla enerji maliyetlerindeki yüksekliğin enflasyona sirayet etmesi son derece normal. Bunun dışında işte bir takım o enerji maliyetlerinin sıklıkla yükselmesini sağlayacak jeopolitik risklerden bahsediyoruz. İşte savaş durumu var, Rusya'nın buradaki kilit rolü var. Çok sayıda parametreye karşı mücadele ediyorlar. Orada işler biraz daha zor. Bu da şuna denk geliyor. Enflasyon katılaşmaya devam ediyor aslında. Ve biz kendi tarihimize baktığımızda 50 yıldır enflasyonla mücadele ediyoruz aslında. Tabii dönem dönem daha hafifleyen zamanlarımız oldu ama bir yarım asırdır mücadele ettiğimiz tarihsel süreçte görünüyor. Orada öyle, çok alışık oldukları bir şey değil. Bunun da dezavantajını yaşıyorlar diye düşünüyorum. O sebeple bu sefer sabit geçer ama orada da faizin düşmesi için çok erken. Yine Amerika'daki yorumumu yinelemek isterim. Bir sonraki ayda gelen Aralık verileriyle beraber değerlendirme yapılacaktır. Bir sonraki ayda da bir düşme çok zor görünüyor Avrupa Merkez Bankası'nda. Şimdilik sabit gider ama.
Evet hocam, bugün Avrupa Merkez Bankası'nın kararını da takip edeceğiz. Oradan nasıl bir karar gelecek, sizin de dediğiniz gibi Lagarde'ın mesajları da önemli olacak ki zira bir yandan da aslında jeopolitik riskleri de savaşı da vahşeti de takip ediyoruz bir yandan da. Şimdi küresel anlamda gelişmeler böyle. Yine detaylandırırız. İçeriye döndüğümüzde ise hocam şimdi önemli makroekonomik verileri aldık. Şimdi şurayı hemen detaylandırmak isterim. Zamanımızı da iyi kullanalım istiyorum. Son 10 dakikamız çünkü Aylin Hocam bu kesintiden mütevellit. Şimdi cari denge açıklandı. Biliyorsunuz ki Ekim ayında 186 milyon fazla verdiğini görüyoruz. Beklenti hocam cari dengenin Ekim ayında aslında 510 milyon fazla vermesi yönündeydi. Şimdi Eylül ayında da bir fazla gördük cari dengede. Yani 1.88 milyar dolar fazla vermiştim. 2 aydır cari fazla vermemizdeki faktörler nelerdir? Hocam burayı nasıl açıklarsınız ki zira biliyorsunuz ekonomi yönetiminin bu anlamda sürekli cari açığı düşürme noktasındaki mesajlarını da görüyoruz ki hafta içerisinde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz, Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek'ten de bu mesajları aldık. Neler söyleyeceksiniz Aylin Hocam gelen cari denge verileriyle ilgili olarak?
Şimdi tabii beklentilerin çok altında kaldı. Çünkü 510 milyon dolar fazla vermesi gerekirken 186 milyon dolar fazlayla sonuçlandı. Bu yani şöyle söylemek isterim aslında. Zaman zaman bu rakamların beklentilerin dışına çıkmasını hani negatif olarak yorumlamak için biraz kolay yolu aslında. Çünkü bir overall'da bakacağız. Nihayetindeki sonuçlara bakacağız. Bunun altını çizmek isterim. Çünkü şöyle, başka verilerimiz aslında bakıldığında iyi rakamlarımızı da görüyoruz. Her ne kadar burada beklentimizin altındayız ama yine de pozitif bir rakamla karşı karşıyayız. Bu çok kıymetli. Bir de yine aynı süreçte açıklanan TÜİK'in iş gücü istatistiklerine baktığımız zaman da aslında işsizlik rakamımızda çok güzel bir geri gelme görüyoruz. 11 yılın en düşüğünde görüyoruz. Hepsi şimdi şöyle aslında birbirinden farklı veriler gibi görünüyor. Ama bütün veriler birbirlerine aslında görünmeyen zincir halkalarıyla bağlılar. Çünkü hepsi birbirinden doğal olarak etkileniyor. Şimdi mevsimsel etkilerden arındırıldığında da işsizlik oranının %8,5'a düştüğünü görüyoruz. Böylece 11 yılın en düşük seviyesinde olduğunu çok net bir şekilde ifade edebiliriz. Sanayi üretimine baktığımızda yine güzel bir artışımız var orada. Ve Şöyle bir şey, Ekim ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %1.1 artış kaydetmiştik. Eylül için açıklanan artış %4'ten 4.1'e revize edilmişti. Bu sebeple bu iş gücü istatistiklerinden hareketle dönecek olursak bu 186 milyon dolarlık fazlamıza baktığımızda bizim için bu fazla yeterli olmasa bile üst üste ikinci kez cari fazla veriyoruz. Bu da bizim tarihsel sürecimizde çok alışık olduğumuz bir şey değil. Bunu da çok kıymetli buluyorum. Ve ilk kez 2 ay 2021 Temmuz-Ekim 2021 döneminde bir fazlamız vardı diye hatırlıyorum. Ama bu sürecin ardından ilk kez 2 ay üst üste cari fazla verildi. Yıllık bazda değerlendirdiğimiz zaman Eylül ayındaki 51.7 milyar dolar cari fazlamızla beraber değerlendirilen cari açık tutarımız bizim Ekim ayında 50.7 milyar dolara geriledi. Demek ki burada 1 milyar dolarlık bir gerilemeden bahsediyoruz. Ve dış ticaret açığının aslında Eylül ayı öncesindeki trende göre düşük seyretmesi cari fazla verilmesine katkıda bulundu. Demek ki biz aslında üstümüze düşen işte o ihracatın fazlalaştırılması yönünde gerek teşvikler gerek firmaların bu süreçte gösterdiği gayretin sonuçlarını almaya başladık. Ve ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığımızın da 4.87 milyar dolar olarak gerçekleştiğini görüyoruz. Ve gelirler tarafına baktığımızda da 4.75 milyar dolar gelirimiz var. Tam karşısında yer alan finansman hesabında portföy yatırımlarımızda 689 milyon dolar bir net çıkış kaydediyoruz. Doğrudan yatırım kaynaklı net girişler 638 milyon dolar oldu. Şimdi yabancı yatırımlar özellikle peyderpey geldikleri için etkilerini görmemiz zaman alacak. O sebeple bu cari dengenin 510 milyon dolar fazla vermesi yönündeki beklentinin altında gerçekleşmesini dediğim gibi biz nihayetindeki dönemin sonundaki, vadenin sonundaki rakamlarla değerlendirdiğimizde bu peyderpey gelen yabancı yatırımın etkileri, pozitif etkilerini de görüyor olacağız. Şimdi Mayıs seçimlerinden sonra başlayan resmi rezervlerdeki pozitif trendin hafif de olsa artışla devam ettiğini görüyoruz. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Rezervlerimiz Ekim ayında 247 milyon dolar net artış kaydediyor. Net hata noksan kalemi ise 2.68 milyar dolar açık vermeye devam ediyor.
Baktığımızda sektörlerde sanayi, inşaat, ticaret ve hizmet sektörleri toplamında ciroda %65'ler civarında bir artış görüyoruz. Bu aslında bizim ekonomimiz için hareketin devam ettiğini gösteriyor. TL'deki değer kaybının durduğuna işaret eder aslında. En azından duraklama sürecine girdiğini ifade edebiliriz. Ve bir resesyonla ilgili bir herhangi bir ipucu da yok burada. Bu da çok kıymetli çünkü çok olağanüstü bir süreçten geçiyoruz. Bu sürecin içinden geçerken büyümeyi de sağlamak hiç kolay bir şey değil. Ama en azından durmadığını görmek endekslerdeki rakamlarla beraber, ki hali hazırda sene sonu rakamlarını almadık. Dolayısıyla bunların hepsi de aslında baktığımızda küçük ama sevindirici gelişmeler. Ve ihracattaki birim değer endeksleri yine bir önceki yılın aynı ayına göre %0,1 artışı var. Bunlar hep belki küçücük artışlar gibi görünebilir ama sonuçta endekslere pozitif katkısı yadsınamaz bir gerçek. Ve bizim şu süreçte enflasyon nedeniyle satın alma gücü paritesindeki negatif değişikliklerimiz, üstüne yüksek enflasyon ve ekonomideki sıkılaştırıcı para politikalarıyla beraber hepsi birlikte değerlendirildiğinde gerçekten olağanüstü bir süreçten, en zor zamanlardan sağlam bir şekilde çıktığımızı görüyorum ben. Evet, daha alınacak çok yolumuz var ama sonuçta açıklanan orta vadeli programa göre de harfiyen gidiliyor. Zaten haftaya bugün de biz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını göreceğiz. Orada da her şeyin bakalım hani bizim anlattığımız gibi pozitif taraftan mı baktığımızı yoksa daha farklı şekilde, inşallah öyle bir şey olmaz ama o cephesini de görmüş olacağız. Haftaya bugün de bizim Merkez Bankası faiz kararı.
Hocam o zaman sorayım, beklentiniz nedir haftaya bugün, ama ben şimdiden sizin beklentinizi alayım. Bizim Merkez Bankamızla ilgili geçen hatta sizinle de yorumladığımızda ben bir 500 baz puan bekliyorum demiştiniz. Piyasa beklentisi 250 baz puan dahilindeydi, hani hatırlarsanız.
Evet.
Biz burada 500 baz puanı konuşmuştuk ve o gün 500 baz puanlık bir artış olmuş, aslında bir sürpriz bir artıştı. Beklentinin üstündeydi. Ne dersiniz hocam, seneyi kaçla kapatırız sizce?
Ben bu defa artışın devam edeceğini düşünüyorum ve 250 baz puan artışla politika faizinin %42,50'ye yükseltilmesini ve sıkılaşma adımlarının da artık nihayete doğru yaklaştığını görüldüğünün ifade edilmesini bekliyorum.
Dolayısıyla seneyi 42.50 ile tamamlayacağız gibi görünüyor. Burada aslında her fırsatta gerek Sayın Merkez Bankası Başkanı Erkan, gerek kurmaylarının yaptığı açıklamalarda hep şunu görüyoruz. Enflasyonun düşürülmesindeki kararlılık sonuna kadar devam ediyor. Ben de naçizane şunu söyleyebilirim. Çözümsüz tek şey aslında çözüme niyetli olmamak. Çözüme niyet olduğu zaman niyet tüm eylemlerin mayası, gerisi de gelecek. Zaten programa harfiyen uyuluyor ve biz de önümüzdeki sene umut ediyorum ki ilk 3 aydan sonra bütün bu olumlu gelişmeleri ve enflasyonun düşmeye başladığını net bir şekilde konuşuyor olacağız. Faiz artışı biraz daha devam edecek ama 25 baz puan dediğim gibi haftaya Perşembe açıklanmış olacağını düşünüyorum. Zaten açıklanınca yine üstünden birlikte değerlendiririz.
Tabii hocam, zaten şöyle hocam, dikkat ederseniz yayının başından bu yana hafif bir kopukluğumuz oldu ama yine bağlandık birbirimize. Şöyle yayının başından bu yana hep merkez bankalarının enflasyonla mücadelesini konuşuyoruz. Yani muhtemelen 2024'te de biz merkez bankalarının, ülkelerin enflasyonla mücadelesini ve buradaki gelişmeleri takip ediyor olacağız ve bunları da konuşmaya devam edeceğiz. Dediğiniz gibi önümüzdeki hafta, yani 21 Aralık en uzun gecenin olduğu gün Merkez Bankamızın kararını göreceğiz. Yine sizinle bunu da değerlendiririz Aylin Hocam. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Yayınımıza katıldığınız için, teknik aksaklıktan dolayı da tekrar kusura bakmayın, böyle şeyler olabiliyor biliyorsunuz ki. Çok çok teşekkür ediyoruz hocam katıldığınız için, değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Nezdinizde yapımda, yayında emeği geçen herkese kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalınız.
Çok teşekkürler hocam. Biz de kolaylıklar diliyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, bu saatimiz içerisinde İstanbul Arel Üniversitesi Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı, aynı zamanda Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Aylin Erdoğdu hocamız bizlerle birlikte oldu. Gündeme dair önemli gelişmeleri değerlendirdik. Şimdi bir araya gidiyoruz. Aranın ardından yeniden karşınızda olacağız.